Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Antalya'ya geldim ben. Şöyle çiçeklerimin de hem son durumlarına bakmak hem de sizlere göstermek istedim. Şöyle buradakinden başlayayım. Bakın arkadaşlar, on gün falan olmuştu aşağı yukarı ekeli. Maşallah. Şu hemen nasıl yayılmış. Çok fazla büyümüş maşallah. Şunlar bakın. Bayağı büyümüşler, uzamışlar. Şu bakın tek daldı. Bu bile görüyor musunuz nasıl? Bu demek ki bundanmış arkadaşlar. Bu tek dal kalmıştı. Ben de bunu ne çıkacak diye çok merak ediyordum. Bir önceki videomda bunlar küçük küçük filizler vermişti. Şimdi yaprakları çıkmış. Bunun aynısıymış. Bayağı <laughs> arsız bir türmüş bu. Bakın aşkın gözyaşlarım da bayağı büyümeye başlamışlar. Şu oviferumum şöyle yan yatmış. Şunun kellesini almıştım. Şunları dikmiştim. Bunlar biraz iki on gün falan önce suladığımda bu toprak kurumamış. Buraya çok fazla güneş vurmadığı için. Hatta bakın attığım yapraklar bile çürümüşler. Bunları da aslında alsam iyi olacaktı ama toprağın içine gömeyim de gübre olsun. Bunların şeyleri, e, kökleri vardı aslında ama bilmiyorum, bunlar çok fazla suyu sevmediği için e, baktım hafiften çürüme yapacak gibi hemen söktüm. Şeylerini koparttım. Şöyle sedum burritolar bakın. Bunlar uzamış biraz. Şu çok güzel olmuş. Şu bakın grapto tek şeydi, yaprağını e, tek daldı. Böyle vermeye başlamış. Şu kenarlarından bayağı yaprakları döküldüydü. Ortasından yeniden vermiş. Böyle şöyle tek iki yaprak kaldıydı. Şu ortasından vermiş. Şu tam bir düzelmedi. Onu bekliyoruz bakalım sabırla. Bu çoğaldı bakın, bir sürü yanından minikler verdi. Şöyle bu sedosa mıydı, pulvinata mıydı bilmiyorum. Tüylü bir şey. Şöyle kalonçam bu maşallah çoğaldı. Yine şu da bir kaloncu türü. Şu bakın çoğalmaya başladı. Tek bu da dağıldı, böyle minik minik filizlerini veriyor demiştim. Bayağı böyle bebekler şöyle odaklanıyor mu bilmiyorum. Çoğalmaya başladı.
Şurada bakın şöyle aşkın gözyaşlarının minikleri daha şurada aralarda bayağı büyümeye başlamışlar. Ama e, sanırım burada yukarıdan kombinin suyundan da akıyor. Ondan da biraz ıslanıyor. Onu oradan bir çekmem gerekecek. Onu bunları ben büyük e, şu saksıya ekecektim. Toprak getiremedim henüz. Araba dolu olunca maalesef e, bir dahaki gelişime topraklarını getirip o zaman ekmeyi düşünüyorum. Bakın prenses çamlarım bayağı çoğaldı. Şöyle bir ahtapot kaktüs. Şu kalançe bayağı uzadı, aşağı sarkmaya başladı. Şöyle bakın. Ee, sukulentlerim de maşallah bayağı büyüdüler ama bunlar birazcık güneşi görmeleri lazım. Bakın şu yılbaşı çiçeği çok güzel oldu. Canlandı maşallah. Burayı sevdi. Şu güneşi seviyor. Buradan sökeceğim demiştim ama burayı da şu anda güzel bir gelişim gösterdi yani. Şurada bakın burası sarı olanı. Bu da pembe olanı. Şöyle bir türüm vardı. Bu da yayılıcı bir türlerden ama ismini bilmiyorum. Yine şöyle bakın prenses çamımın öteki türü. Hmm, klasik türü vardı bir tane, onu bilmiyorum nerede şu anda bulamıyorum. Bakın şu, aslında aynılar ama bu daha biraz sık. Bu biraz daha şöyle geniş. Bu da bakın daha da genişi. Aslında yani üçü de farklı tür diye aldım ama herhalde farklıdır diye tahmin ediyorum. Bir de böyle e, daha ince sarı gibi olanı vardı ama onu buraya ekmemişim sanırım. Yine şurada bir sukulent var. Arkada bir kaktüsüm var. Şöyle minik minik, bakın şöyle minik minik çıtı pıtı bir sukulent. Bu da yayılıcı bir şey. Çok güzel oldu o da. Şöyle springtime'ım var. Evet, şuradaki köklendirmek için koyduklarım da köklenmişler. Bugün e, yani bu hafta geldiğimde suladım bunları da. Bakın e, bak söktüm baktım. Bakın hepsi köklenmiş. Yani köklendikten sonra artık sulamaya başlayabiliriz. Şöyle geri takayım. Şurada bir tane letizyam var. Şöyle bakın ayınıyım var. Bunlar da köklenmişler. Bakın. Zaten bunlar e, aslında çok çabuk kökleniyorlar. Şöyle bir vardı bakın. Şu.
Verigata yok, para ağacına benziyor. O da köklenmiş. Evet. Şurada bir leş kaktüsüm vardı bordo açan. Yine şurada bir leş kaktüsüm var. Henüz bunda bir köklenme yok. Bunu belki de giderken götürebilirim. Şöyle dursun. Bakın bunlar üstten vermeye başlamışlar. Yine şurada bir leş kaktüsüm var. Özel tür. Şu yapraklarda köklenme var mı bakalım. Yapraklarda henüz bir köklenme yok. Olmasa da çok sıkıntı değil onlar ama deneme amaçlı koyduk. Bakalım başka bir şey ektim mi diye arıyorum ama heh, şurada bir tane şöyle o bir üstten kırmıştım. Şu şekilde. Evet. Buradakiler de köklendiler. Suladım. Bunlar da artık bu hafta yine böyle duracaklar. Belki de burada kalırlar. Bu kışı burada geçirirler bilmiyorum. Sadece oradan ayaniumları alabilirim. Bir de leş kaktüslerimi alabilirim. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.